Onlara de ki Ebru, haktan geleni kalpleriyle onaylayıp alsınlar. Batıl zaten kalp süzgecinizden geçmez. Siz haktan geleni kalbinizle işitmeye çalışırsanız zaten hakikat ezgisiyle gelir, biliyorsunuz bunu. Sizlere dememiz o ki yolunuzdan şüphe etmeyin. Sizden istediğimiz odur ki sorgulamayın. Olacak olanlar tesadüf değil. Yaşadıklarınız tesadüf değil. Bilin istiyoruz. Görün istiyoruz. İşitin istiyoruz hakikatin, hakikatin size söylediklerini. Anda kalın diyoruz hep, anı yaşayın diyoruz. Bu yüzdendir bu söylediklerimiz. Sizler ne kadar anda kalırsanız o kadar öğrenecekleriniz var demektir. Hak'tan gelen her mesajı, Hak'tan gelen her mesajı duyacak birçoğu artık. Uyanmak için Rablerin, Rabbine dön diyeceksiniz onlara. Fakat kalpleri mühürlü olanlar, kalbini işitmek istemeyenler, hakikati duymak istemeyenler yine eline yüzüne bulaştıracak bunu da. Sizlerden isteğimiz şu: hakkaniyetli olun, kalp kırmayın, hakikat, hakikatten kalbinize inenleri kalp süzgecinizden geçirip dilinize dökün. Sizlere dememiz odur ki doğrudan şaşmayın. Çünkü doğru tektir. Rabbimiz tektir. Şunu söylemek istiyoruz sizlere.
Kalbiniz, kalbinizden işittiğiniz her şey hakikatten gelir sizlere. Onun ezgisine kapılıverirseniz su gibi akar gider söyledikleriniz. Faziletin Rabbimde ol, Rabbimizde olduğunu akledebilenlere ne mutlu. Söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar dediler.